Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ejderha nefesi yemeye geldim.
Dragon Breath. Hangisinden seçeceksin abi soruyor bak.
Yuvarlak olanlardan karışık. Ne diyeceğim?
Çekebilirim değil mi? Bir sakıncası yok.
Yok tabii.
Aha.
Korktum. Korkuyorum.
İzle. Çok heyecanlıydı Ada. Bunu merak ediyordu çok fazla.
Biraz korkuyorum. Gördüğüm gibi dumanlar çıkıyor.
Bir zararı yok değil mi yerken?
Yok yok. Sadece soğuk olacak. Ağzına atıp direkt çiğneyeceksin. Tamam mı?
Bir de arkadaşlar bu kürdanla yeniliyor.
Kürdanlı evet. Sen de istiyor musun?
Hayır, teşekkür ederim.
Anne dumanlar çıkıyor, biraz ürküyorum.
Buyurun hanımefendi. Böyle kartonundan tutun. Biraz daha güzel tutun. Sıkı tut.
Çok soğuk anne.
Çok mu soğuk anne? Tamam, maskeni aç dene bence bir tane. Ama çok acele etme. Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyoruz.
Ağzından burnundan dumanlar.
Zaten çiğnerken çok geliyor. Çok soğuk mu?
Yok. Abarttıkları kadar yok.
Ha, dene bakalım bir kez daha burnundan çıkarabilecek misin?
Ama biraz yapıştı.
Ha.
Tamam, hızlıca ye.
Çiğne ama hemen.
Ben çiğniyorum. Biraz zorlanıyorum ama.
Kapat ağzını. Burnunu. <laughs> Eren bir tane sen denesene, seni de çekelim.
Ağzımdan da.
Ama burnundan ver nefes. Ya. Oo.
Ağzım dondu.
Babası Deneyeceğim dur.
Anne sen de dene. Hemen çiğne ama.
Tamam, sıra sende. Ada dene.
İlk önce anne sen dene. Hemen çiğne. Ben biraz
Bu ne ya? Değişik.
Evet.
Tamam. Bay bay diyelim mi?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>